Evine hoş geldin. Gergin misin biraz? Bir normal. Nikahımız var. İstersen geç yavaş yavaş hazırlan yatak odasına. Yoksa yatak odamıza mı demeliydim? Artık orası bizim odamız. Buradan. Cahide. Senin için aldım bunu. Giymeni rica edeceğim. Ben seni aşağıda bekliyorum. Cahide. Her şey yolunda mı Cahide? Çok güzel olmuşsun. Aa, ben boynun için başka bir şey düşünmüştüm ama bu da güzelmiş.
Ben bir elimi yüzümü yıkamak istiyorum.
Ben seni dışarıda bekleyeceğim.
Yapacağım. Yapmak Zorundayım.
Benimle evleneceksin. Kızları kurtarmanın başka yolu yok. Kızlarının sevgisi mi? Yoksa özgürlüğü mü? Kararı sen ver. Kızların için kendini feda edemiyorsun. O kadar da iyi bir anne değil misin ha?
Şurada sağda müsait bir yerde biraz durabilir misin?
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Biraz hava almak istiyorum. Böyle pek iyi hissetmiyorum.
Olur. Nasıl yardımcı olabilirim sana? Bunu mu aradın? Kim verdi bunu sana? Nereden buldun bunu?
Ben boynun için başka bir şey düşünmüştüm ama bu da güzelmiş.
Ben bir elimi yüzümü yıkamak istiyorum.
Ben seni dışarıda bekleyeceğim.
Ver onu bana. Ver onu bana.
Hiç yakışıyor mu? Hiç yakışıyor mu bu fevri hareketler sana? Sanki versen beni öldürebileceksin. Ah. Ah. Vurabilecek misin beni? Öldürebilecek misin? Ha? Cahide. Ama yapamazsın değil mi? Katil değilsin sen. Ama çok tatlısın. O kuş beynini beni öldürebileceğini sandın değil mi? Yine de takdir ettim ama seni.
Sen iğrenç bir adamsın.
Çok kabasın. Neyse. Bu küçük ayrıntıyı da unutalım. Sonuçta bugün nikah günümüz. Yani müstakbel karımın ruhsatsız silahtan başının derde girmesini istemem nikah günü. O yüzden önce şundan bir kurtulalım. Bu taraftan. Hiç bunlara gerek yoktu. Mehmet yerine beni seçseydin her şey bambaşka olabilirdi. Çok güzel bir hayatın olurdu.
Sen Mehmet'in tırnağı bile olamazsın. Ben onu seçtim çünkü ona aşık oldum. Ömür boyu da onu seveceğim. Duyuyor musun beni? Nefret ediyorum senden. Zavallısın sen, biliyorsun değil mi? Zavallı bir ruh hastasısın. Evlenmeyeceğim seninle. Ama artık hiçbir şey yapamayacaksın. Çocuklarıma da kızlarıma da zarar veremeyeceksin. Öldüreceğim seni çünkü. Seni de öldüreceğim. Kendimi de öldüreceğim.
Cahide dur, saçmalama Cahide, ne yapıyorsun? Cahide ne yapıyorsun? Bırak şu direksiyonu Cahide.
Öldüreceğim. İkimizi de öldüreceğim.
Bırak, ikimizi de uçuracaksın diyorum sana. Cahide bırak.
Öldüreceğim seni.
Cahide ne yapıyorsun?
Öldüreceğim.
İkimizi de öldüreceğim.
Oha usta, araba araba. Ne arabası ya? Polisi ambulansı ara.
Cahide. Cahide'yi kurtarın beni. Gitmek istemiyorum ben. Beni bırakın, ben gitmek istemiyorum lütfen.
Sakin olun.
Bırakın beni.
Sakin olun.
Gitmek istemiyorum lütfen.
Lütfen kıpırdamayın, hastaneye
Lütfen.
Sakin olun.
Cahide'yi kurtarın lütfen. Ay ay. Cahide. Yeğenlerime haber verin.
Tamam, merak etmeyin.
Yeğenlere çağırın hastaneye. Ona haber verin. Kızlarına haber verin. İpek'in soyadını İpek. Ha, Malik. İpek Malik'e haber verir misiniz lütfen?
Tamam, merak etmeyin.
Lütfen.
Biz yakınlarınıza haber vereceğiz.
Soyadı Malik. Tamam. Aa.